YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni gün hangi saatte izliyorsanız kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere elma toplarımla geliyorum. O kadar güzel oluyor ki gerçekten muhteşem lezzet diyorum. Öncelikle bir miktar elmamı, yani 6-7 tane olan elmamı daha önceden rendeledim. Üzerine biraz şeker koyaraktan pişirdim ve buzluğuma attım. Şimdi çıkardım buzluğumdan. Üzerine bir paket bisküvi kırıyorum. Bir çorba kaşığı kadar tereyağı erittim. Tereyağı koyuyorum. Bir paket vanilya. Evinizde hangi kuru yemiş varsa kuru dut, badem, fındık, fıstık, ceviz, yaban mersini. Benim elimde hepsi vardı. Hepsinden koydum. Şu şekilde karıştırıyorum. Çok güzel hamur elde ediyorum. İyicene hepsini karıştığından emin oluyoruz. Daha sonrasında elime top top alıp isterseniz Hindistan cevizi, isterseniz susam, sade de bırakabilirsiniz. Bu şekilde elma toplarımı hazırlayıp dolabıma atıyorum. İyicene donduktan sonra servise sunabilirsiniz. Evet, bugün günlerden elma topları diyorum. Beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim için de zil tuşu var. Basarsanız çok sevinirim. Güzel videolarla, gezmeli videolarla, farklı vloglarla, efsane lezzetli yemeklerle ve tabii ki lezzetli yemeklerimle sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tatlılar düşlerde yaşar, hiçbir şey yerini tutmaz.